Hepinize merhabalar. Morallerimizin biraz bozuk olduğu şu günlerde güzel bir örnekle içinizi ısıtmak isterim. Çünkü güzellikler paylaşıldıkça ziyadeleşir, kötülükler paylaşıldıkça normalleşir. Ümit ederim güzellikler ziyadeleşsin. Değerli dostlar, yıllar önce Kültür Bakanlığı'ndan emekli olmuş bir genel müdür beyden dinlemiştim. Kars ilinden yeni göreve başlamış bir delikanlı kendini ziyarete gelir. O gün yoğunluk vardır. Epey beklemesi gerekir. Ancak saat on ikiye on kala falan sıra gelir. Dolayısıyla o saatte sekreter hanım o genç memuru genel müdür beyin odasına alır. Delikanlı içeriye girince genel müdür bey ayağa kalkar, hadi çıkıyoruz der. Genç memur üzülür, eyvah der. Bu kadar bekledim, ta nerelerden geldim, benimle bir cümle konuşmayacak, derdime derman olmayacak diye düşünür. Neyse çıkarlar mecburiyetten. Koridorda genel müdür bey bize takıl, peşimizden gel der. Neyse delikanlı bir anlam veremez, peşinden gelir, karşıda bakar ki yemekhane yazıyor. Genel müdür bey buyurun der, oturun yemeğe beraber yiyeceğiz. Delikanlı şaşırır, utanır. Kendisiyle görüşmek için can atarken beklediği insan kendine yemek ikram edecek. Neyse oturur, utana sıkıla yemeği yer. Yemekten sonra genel müdür bey haydi kalkıyoruz makama geçelim der. Makama geçerler. Orada şimdi anlat bakalım derdini. Sıkıntın ne? Niye geldin der. Genç memurun basit bir arzusu vardır. Genel müdür bey onu çözer. Ve delikanlı teşekkür ederek çekip gider memleketine. Aradan yıllar geçer. Genel müdür bey emekli olmuştur. Ve on on beş sene sonra Kültür Bakanlığı'na bir işi düşmüştür. Bakanlığa ziyarete gittiğinde koridorda kendisine doğru gelen bir genci görür. Genç, Sayın Genel Müdürüm hoş geldiniz der, eline sarılır. Genel Müdür Bey, sizi tanıyamadım der. Efendim der, ben yıllar önce sizi ziyarete gelmiştim. Görüşmek için uğraşırken siz bana öğle yemeği ikram etmiştiniz. Ben şimdi buraya daire başkanı olarak atandım. O günden bugüne her kim öğlene doğru ziyarete gelirse, Türkiye'nin neresinden, hangi şehrinden gelirse gelsin ayrım yapmaksızın alıp yemeğe götürüyorum. Bir kap yemek ikram ediyorum. Akabinde derdini, sorununu çözebilirsem çözüyorum. Çözemezsem teşekkür edip gidiyor. Siz bana çok güzel örnek oldunuz der. Zira ön tekerleği arka tekerlek takip eder.
Evet, örnek olabilmek dileğiyle. Değerli dostlar, bu arada eğer bu videomuzu beğendiyseniz açtığınız zaman sağ alt kısımda bulunan abone olana tıklayınız. Beğeniniz veya hoşunuza giderse paylaşınız ki örnekler çoğalsın. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Saygılar sunuyorum.